Türkiye'nin en büyük bor karbür tesisi Kütahya'da faaliyetlerine devam ediyor. Türk-İş Başkanı Ergün Atalay tesisi ziyaret etti. İşçilerle görüştü.
Emeğinize teşekkür ederim.
Ülke ekonomisine büyük katkı sağlıyor. Türkiye rezervlerinin %55'ini oluşturuyor. Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay, Kütahya'daki Emet Bor İşletme Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Üretim tesisini gezen Atalay, işçilerle sohbet etti.
Bizim tesislerimiz 7 gün 24 saat esasına göre bayram seyran demeden çalışıyor. Burada sürekli bir üretim söz konusu.
Bor karbür, endüstriyel, savunma sanayi ve nükleer enerji santrallerinde kullanılıyor. Yıllık 290 bin ton üretim kapasitesine sahip işletme, 1500'e yakın personelle faaliyetlerini son teknolojiyle yürütüyor. Madenler Kütahya'nın Emet ilçesindeki tesisin çevresindeki 22 milyon metrekarelik araziden çıkarılıyor. 1958'de kurulan ve iki ocağa sahip tesiste %25 oranında bor madeni çıkıyor. Ancak işlendikten sonra bu rakam %55-60'a kadar çıkabiliyor.